Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle mini etek hazırlayacağız. Şimdi şu şekilde göstereyim. Biz bu videoda bunu hazırlayacağız. Ama nakışlısını da görün, size fikir olsun diye. Bu bizim 2 seneki önceki eteğimiz. Aynı marka iple ördük ve 2 sene önce örüldü bu. Ama ben bunun üzerine böyle küçük bir ağaç bahar dalı işledim. Şimdi bunu hazırladık. Bu tabi gördüğünüz gibi daha yeni olduğu için daha farklı duruyor. Şöyle de gösterelim. Arasında 2 parmak boyu oldu. Kullandığım ip Himalaya Everyday Super Lux. Zaten bu ipi tanımayanınız yok diye düşünüyorum. Bunları 3,5 numara 45 santim misneli şişle ördüm. İsterseniz bunun da üzerine böyle bunun gibi minik bir, ne kadar fark ettirdiğini görüyorsunuz ufak bir işin. Ufak bir iş, bunu da yapabilirsiniz. Eğer hazırsak hemen başlayalım. İşimize ilmek atarak başlıyoruz. Misneli şiş kullanıyorum. 55 santimlik bir misneli şişim var. 3,5 numara. Şimdi 130 tane ilmek atacağız. İstediğiniz tür ilmek atabilirsiniz. Sorun olmaz. 2. Ama ben böyle atıyorum. 3. Her iki de parmaklarımın arasına alıyorum. Önce baş parmağımın içinden, sonra işaret parmağımdaki olan ipi alıp çekiyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 130 ilmek attıktan sonra ilmeği şişlerime şöyle yerleştiriyorum. Ki birleştireceğim çünkü. Arkadaki siz olacağı için birleşik örüyorum. O yüzden misneli şiş kullanıyorum. Eğer normal şiş kullanırsanız arkasında dikiş olur sadece. Başka bir durum, değişiklik olmaz. İsterseniz yoksa misneli şiş, düz şişle de örebilirsiniz. Düz örgü öreceğiz.
Biraz daha. Düz örgüyü de şu şekilde göstereyim biraz daha. Şişimi ilmeği arka tarafa geçiriyorum. Ve böyle üstten dolayarak alıyorum ben. Ve böyle şimdi sadece dönerek gideceği için, misina şişti olduğu için düz örgüde bir düz bir ters örmemiz gerekmiyor. Sadece tek yöne doğru öreceğiz. İlmekler gergin olduğu için biraz zorluyor ilk sıra. Ama ilk sırayı tamamlayınca bir sıkıntı kalmayacak. Böyle tam 6 sıra örüyoruz düz örgüde. İlk sadece ilmek olduğu için biraz zorluyor ilk sıra. Ondan sonrasında bu sorun kalmıyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Şişi arka tarafına gördüğünüz gibi arkada geçiriyorum. Üstten dolayıp alıyorum. İsterseniz deneyebilirsiniz böyle küçük bir örnek parçasında. Üstten dolayıp alınca, alttan dolayıp alınca nasıl farklılıklar oluyor? Ona göre hani kendi zevkinize göre de karar verebilirsiniz. Bu şekilde döne döne 6 sırayı tamamlıyoruz. Ondan sonra devam edelim. Şimdi 6 sıra tamamladım. Biraz koyu renk olduğu için görünüyor olabilir ama sadece düz örnek öreceğimiz için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Artık şöyle söyleyeyim. Esas eteğimize şimdi başlıyoruz. Etek ucumuza bu etek bastırma kısmında kalacak. Şimdi bitince göreceksiniz. Bu tam başlama bağlama noktası. Şimdi tam tur 60 oldum. Her iki tarafta 6 sıra oldu. İlkini düz ördüm bir tane. Ondan sonra bir tane şişimi doladım. Ondan sonra gelen iki ilmeği bir aldım. Yani ilmek kestim. İki ilmeği bir aldım. Bir tane şişme doladım. İlmek arttırdım. İki ilmeği bir alıyorum. Bu sırayı yani anlayacağınız bir doladım. İki taneyi bir aldım. Bir doladım. Şu şekilde oluyor. İki taneyi bir aldım. Bir doladım.
İki taneyi bir aldım. Bir doladım. İki taneyi bir aldım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. 2 almıştım. Doladım. Sonuncusunu tek olarak örüyorum. İlkini tek örmüştüm. Sonuncusunu tek ördüm. Yani iki tane yan yana örgü denk gelmiş olacak. Kalmış olacak. Şöyle tekrar göstereyim. Bir doladık, ikisini bir aldık. Şimdi bundan sonrasını sadece düz örgü yapıyoruz. Bu doladığımız kısımları düz örüyoruz. Gösteriyorum. Düz ördük. Dolamaya geldim. Bunu da düz örüyorum. Böylelikle ilmek sayımızda bir değişiklik olmadı. Her eksilttiğimiz ilmek için bir tane ilmek atmış olduk aynı anda. Böyle ajurlarımız oluştu. Bir sıra. Düz örmeye devam ediyoruz. Üzerine bir sıra daha gidiyorum şimdi. Bundan sonra eteğimizin boyu kadar devam edeceğiz istediğimiz yere kadar. Burada böyle bir ajurumuz oldu. Bunu bu şekilde katlayacağız. Ve böyle güzel bir başlangıcımız olmuş olacak etek ucunda. Bundan sonra bel kısmına gelene kadar düz örgü devam ediyoruz. Evet, şöyle bakalım. Şu etek ucumuzdan sonra şöyle bir karış iki parmak kadar ördükten sonra bu etek ucunda yaptığımız işlemin aynısını tekrar yapıyoruz. İlk ilmeğimizin olduğu ilmeğe geldik. İlk başladığımız ilmeğimize geldik. Bunu da buradan böyle ilmeğimize bakıp böyle takip ederek buluyorum ben. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyorum. Nasıl yapmıştık? İlkini düz bir tane almıştık. Ondan sonra bir doladık ve ikisini bir aldık. Bir doladık. İkisini bir aldık. Bir doladık. İkisini bir aldık. Bundan sonra üzerine aynı altta olduğu gibi 6 sıra daha öreceğiz ve ilmeklerimizi kapatacağız.
Şimdi hemen bu sıraları tamamlıyorum. İlmeklerimizi kapatırken görüşürüz. Zaten bunu altta göstermiştim. Tekrarlamaya gerek yok diye düşünüyorum. İkisini bir aldık. Bir doladık. Üzerine de 6 sıra daha örüyorum. İkisini bir aldım, bir doladım. Üzerine 6 sıra örüyorum. Evet, 6 sıra daha ördük. Şimdi artık ilmeklerimizi kapamamızın zamanı geldi. İlmekleri kapadıktan sonra hemen etek ucumuzu ve lastiğimizi takacağız. Ve artık etek haline dönecek. Birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum ama ilk defa yapanlar için tekrar göstermek istiyorum. İlmek kapamada 2 ilmeği bir alıyorum. Bir kere de örüyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Tek ilmeği tekrar geri alıyorum. Yanına bir ilmek alıp beraber örüyorum. Geri aldım. Yanına bir ilmek aldım. Beraber kapadım. Şöyle biraz daha netleşiyor mu diye kontrol ediyorum. Evet, ama böyle daha iyi oldu. Şimdi tekrar göstermiş olayım. İkisini bir alıyorum. Bu ilmeğimi diğerlerinin yanına geçiriyorum. Bununla beraber bir ilmek daha alıyorum. İkisini bir ördüm. Bu şekilde bütün sırayı dönüyorum. Ondan sonra dikiş kısmındayız. İlmeklerimizin hepsini kapadığımıza göre artık sıra geldi bunu normal etek haline getirmeye. Bunun için 45 santimlik, aşağı yukarı 45 santim kadar bir lastiğim var. Bunu ikisini de yalnız enli olduğu için dikkat edin dönük olmasın. Şöyle bir santim kadar üst üste getiriyorum. Önce hemen iğne iplikle böyle yanlarından birbirine dikiyorum. Her iki tarafını da. Bunu birbirine tutturduktan sonra eteğimizin lastik kısmını alıyoruz. Yani bel kısmını. Şöyle bir ajor yapmıştık. Böyle ajorun hemen iç kısmına koyuyorum. Ve bunu da şuraya bırakayım. Böyle katlıyorum. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken her ilmeği her ilmeği tutturarak içinde de lastiği bırakarak bu şekilde burayı bastıracağız. Bunu buradan tutturalım. Hemen gösterelim.
Bir sabitleyelim. Ondan sonra her ilmeği her ilmeğe denk gelecek şekilde böyle pantolon paçası, etek paçası, hani ucu kıvırır gibi tutturarak aynı hizadan gidiyoruz. Buradan da bu şekilde böyle bir görüntümüz olacak. Bunu da gösterelim. Evet, eteğimizin beli hazır. Gayet güzel elastiğimiz takıldı. Şimdi aynı işlemi etek ucuna yapacağız. Aynı şekilde burayı da ters çeviriyoruz böyle. Ve buradan her biri bir ilmeğe denk gelecek şekilde kapatıyoruz. Evet, işte etek ucumuzu da bitirdik. Böyle tırtık tırtık bence çok şık duruyor. Beli de hazır. Dar eteğimiz tamam. Minik yavrular çok güzel günlerde giysinler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.